Evet arkadaşlar, bugün odamı gösteriyorum. Bütün hepsini. Ne göstersem? Şöyle bir yatağım var. Bir de küçük ranzam var eski. Baya götüreceğiz. Baya ev yaptırabilirsek. Sonra şöyle bir kutum vardı. Eşyaları kuruttum. Ay, eşyaları yıkadım. Bir sürü toz vardı. Salakça yıkadım. Hatta parmağım bu durumda. Şunun resmi çıkmıştı. Yapıştırayım derken silikon şeye düştü parmağıma. Bacağımda da var bakın. Şurada. Görünüyor mu bilmiyorum ama var. İyice gözükmeye çalışıyor. Bakın şurada bir yanık var. Oh, derim soyulmuş. Direkt. Sonra yatağımın altı var. Tableti ters çevirmek zorunda kalacağım. Yatağın altına sokarken olmuyor çünkü. Şöyle krampon kutum var şurada. Durun. Gözükmüyor. Bir dakika. Şurada. Bakın şu. Durun, yatağın altından çıkarayım, daha rahat görürsünüz. Bakın.
Çalışma masam var. Şurada kağıtlar falan var. Dosyam var. Şurada da çekmecede şeylerim var. Şu eski setim. Şu kırmızı mavili. Şurada bir şeydi, ben de buna koydum. Yapacağım şeyleri. Şu bitti mesela. Bu bitti. Bağda yakacağız. Yırttım o yüzden. Sonra şurada yapbozum var. Durun. Toplu bakın. Ufak tefekli bir yapboz. Çok tatlı köpek. Şöyle topum var. Hula hopum var. Şöyle çalışma masamı anlatamam 2 saat. Bakın. Kitaplar falan. Şöyle. Sandalyemde şöyle şey var. Şöyle bir pencere. Pencere herkes doğru. Şeyi de açayım ya. Güneş gelsin de güzel odama. Bir dakika. Bakın. Bir tane ayıcığım var. Hatta kaç tane. Şurada bir tanesi. Bir tane daha var. Bakın şurada küçük. İki. Şunları şöyle üst üste koyuyorum. Şurada da küçük şey var beyaz. Şurada da bir büyük var bir tane. Şurada masam.
Ay masam değil, dolabım. Yani dolabım da benim. Kardeşimle benim dolabım. Ana. Buraya da yazlık kıyafetler koyulacak arkadaşlar. Herhalde. Annem boşaltmış. Neyse. Şöyle. Çok az şey var. Yazlıklar daha koyulmadı. Yavaş yavaş yaz geliyor. Hatta geldi bile. Yazdayız şu an. İlkbaharı atlattık. Yani atladık. Şöyle bir tane atkım var. Galatasaraylı. Türkiye bayrağı falan. Şurada çarşaf var. Yastık kılıfı yok. Ama şey var ya. Şu adını unuttum. Çarşaf mı ne? İşte o var. Bakın şurada Galatasaraylı. Şu turunculu da benim. Sonra bizim çarşaflarımızdan başka bir şey yok. Büyüyünce benim de dolabım olacak. Şunu Aras kullanacak kardeşim. Hatta Aras'ı da göstereceğim videonun sonunda, bekleyin. Şöyle. Belki dolabımız olmaz. Bunu hala ortak kullanırız. Annem belki bakarız diyor. Bir tane dolap alacağız ama herhalde. Çok bir şey değil. Bir tane dolap alınacak. Şurada arasın olacak. Şöyle şurada bir tane topum var. Anneannem almıştı. Anneannemle beraber aldık. Balon var. Sonra şurada bir şey yok. Ben zaman içinde boş ver. Aras'la göstereyim, kapatacağım. Aras gel.
Ne oldu?
Bakın bu da kardeşim. Evet, bay bay.